Love all around, and the spirits all around me, feel the energy surround me.
I just wanna spend my days chase the setting sun. Oh, riding on a higher wave, I'm not coming down.
In the timeless of times, in the silence of sounds, with my feet on the air and my head on the ground. In the oneness of life, as the chaos surrounds, keep the light shining in me, feel the love all around.
I just wanna spend my days chase the setting sun. Oh, riding on a higher wave, I'm not coming down. I just wanna spend my days chase the setting sun. Riding on a higher wave, I'm not coming down.
Barcelona çoktan bir üst lige çıkmayı garantiledi. Bitmek bilmez gerginlikten ve ağır baskılardan sonunda kurtulan takım artık daha güzel günlere açılan kapıyı bir sonraki sezonu bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Ve şut! Top ağlarda!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Barcelona şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Çok önemli bir müdahale. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Müdahale hiç gecikmedi. Beckham, Rodrigo, Messi. Messi hızlanıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Messi, Messi! Muhteşem, muhteşem bir efor.
Evet, çok daha fazlası gelebilirdi.
Messi topu kazanmak için iyi mücadele etti. Ayak koydu. Ve pasa müdahale geldi. Pas yerini bulamadı.
Barcelona sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Ve şut geldi. Başarısız bir deneme.
Barcelona kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması. Son vuruş! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Güzel yakaladı. Abraham. İlginç bir top geldi. İyi okudu. Etkili bir hamle. Defansın arkasına. Barcelona daha fazla fırsat yakalasa da geride. İlerlemenin yolunu buldu. Kafa geliyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Daha ileriye gönderdi. Abraham. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Mucci. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Topa ilk kim yetişecek? İşte karşı hücum fırsatı. Sağ kanattan harika bir koşu. Beckham ve müdahale geldi. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Kafa denedi.
There will be one minute added time.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium hall.
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Barcelona için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Büyük şans Abraham! Etkileyici bir gol! İşte bu! Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
David topu geri almayı başarıyor. İleri doğru ve müdahale etmeyi başardı. Sorunsuz uzaklaştırdı. İleri pas. Kontratak fırsatı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ve top dışarıda. Ve topu rakibe hediye ediyor.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Abraham rakibini hızlıca geçti. Değerli fırsat. Oo, top kendi ağlarında.
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay. Herkesin başına gelebilir.
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Yani Gökhan, böyle maçlarda bazen biraz da şansının yaver gitmesi gerekiyor.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Amrabat kaleciyle karşı bitirebilecek mi? Sıra dışı bir müdahale.
Amrabat çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Substitution for Galatasaray, number twenty-four, Suarez.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Coming on to replace him is number twenty-one, Erling Haaland.
Abraham! Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Maçın kalan son on beş dakikası. Baresi rakibine fazla geldi.
Barcelona belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Enfes oynadı ve şut! Ve gol geliyor. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
The goal scorer for Galatasaray after eighty minutes is number twenty-one, Erling Haaland.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Erling Haaland.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Erling Haaland.
Teknik direktörün istediği oldu.
Substitution for Galatasaray, number fourteen, Karl-Heinz
Etkili bir değişiklik.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Rummenigge. Number eight, coming on the field, number six, Bruno Fernandes.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin. Ama artık galibiyeti getirecek gol için çabalamaları gerektiği de kesin.
Number five, Bellingham.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var. İşini garantiye almayı tercih etti.
There will be five minutes added time.
Karşı atak başladı. Abraham kurtulmayı başardı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Ve top takıma geri dönüyor. Uzaklaştırmayı başardı. Beraldo. Ve maç bitti. Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı. Abraham maçın adamı.